Dostlarım, Fethi uyuyor. Bacağında biraz şişlik vardı. Ona idrar söktürücü kırk miligram önerdi doktor. Onu kullanıyoruz. Sevgili dostlarım, Fethi uyuyor, gördünüz. Ben de ona e, böyle bol yumurtalı, glutensiz poğaça yapıyorum. Yumurta da, yani bol yumurtalı yapıyorum, kokmuyor, merak etmeyin. İçine peynir falan koyuyorum. O kokuyu alıyorum, yumurta kokusunu. Sütle falan işte hallediyorum şu an fırında. Şimdi e, sizlere bir şey bahsedeceğim. Şimdi e, valla şöyle bir şey varmış arkadaşlar, baştan anlatayım. Bazı şirketler hastanelere, bunlar devlet hastanesi dahil olmak üzere. Çünkü mesela bizim bu Sincan Devlet Hastanesi'nde o sorun vardı. Sorun diye nitelendiriyorum. Şöyle anlatıyorum. Şimdi e, şirketler M R cihazlarını, tomografi cihazlarını hastanelere koyuyorlar. Ondan sonra orada çekilen M R, işte M R'lar, ondan sonra e, tomografiler, yanılmıyorsam, yanılıyorsam düzeltin siz lütfen. Yanılmıyorsam P E T'ler bağlı bulunduğu, o şirketin bağlı bulunduğu bir birime gidiyor. Mesela İstanbul'a gidiyor. Orada radyologlar tarafından değerlendirilip tekrar e, çekim yapılan hastaneye rapor şeklinde sunuyorlar. Ve burada birazcık hata payı oluyor. Şimdi hikayeyi de anlatacağım zaten. Sincan Devlet Hastanesi'ne biz gittiğimizde ben bunu bilmiyordum. Orada öğrendim. Çok da şaşırdım. Koskoca araştırma hastanesi. Ondan sonra işte Fethi'nin dedi ki doktor, acil doktoru. Biz hemen gittik zaten, tak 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 bütün semptomları sayıyoruz. Artı bir de hemen hani acil müdahale edilsin diye. Fethi'nin işte beyin tümörünü kullandı, kemoterapileri, ilaçları, her şeyi şak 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 Tutkucan'la ikimiz iki ağızdan söyledik. Ondan sonra acil hekimi dedi ki, iki hekim vardı. İki hekim de dedi ki biz dedi pıhtıdan şüpheleniyoruz o zaman dedi. Kemoterapi kullanan ve e, vücutta kanser olan hastalarda dedi pıhtı artma, artma olayı dedi. He, normal insanlara nazaran yüzde yetmiş, yüzde seksen daha fazladır dedi. Kuvvetli muhtemel pıhtı. Ama dedi biz dedi tomografi çekeceğiz. Tomografi sonucunda bunu söyleyeceğiz. Fakat dedi hastaya muhakkak kan sulandırıcı işte iğne yapacağız dedi. Tamam dedik. Ondan sonra Fethiye işte kan sulandırıcı iğne yapıldı. Tomografiye indirildi. O gün de işte Ramazan bayramından hemen sonraki gün.
Kurban mıydı, Ramazan mıydı? Bak, unuttum. Neyse bir bayramdan sonraki en son gün. Fethi dört ay oldu. Kuvvetle muhtemel Ramazan. Ondan sonra neyse biz de tuttuk. E, dedim ki ne kadar zamanda çıkar? Çıkar hemen dediler. İyi. Hani çünkü mantık olarak ben hastanelerde radyoloji var, o okuyor biliyorum. Neyse Fethi M R pardon tomografisini çekindi geldi. İşte Fethi o ara diyor ki tekrar diyor, çünkü Fethi'de semptom içime sıkıntı giriyor. Buralarım daralıyor. Göğsüm daralıyor tarzıydı. Fethi nasılsın falan diye sürekli soruyorum. On, ilaçlı tomografi çekildi. Ondan sonra dedi ki sıkıntı giriyor içime. Ben tabii hemen koşa koşa acil doktoruna gidiyorum. Fethi'nin içine tekrar sıkıntı girmiş diyorum. Ondan sonra onlar tekrar kan sulandırıcı, aspirin türevi bir şey yaptırıyorlar. Serum da bağlandı. Ondan sonra o yapıldıktan beş on dakika sonra Fethi rahatlıyor. Sıkıntısı falan gittiğini söylüyor. Bunların hepsini yüksek itimamla soruyorum zaten, ilgileniyorum. Yani o iki gözüm oldu dört göz, dört göz oldu sekiz göz. Bütün algılarım açık. Bildiğiniz gibi değil yani. Neyse yarım saat bekledim. Yarım saat sonra hekimlerin yanına tekrar gittim. Tomografi sonucunu yarım saat sonra çıkar demiştiniz. Çıktı mı dedim. İşte Fethi Aydoğan baktılar. Yok dediler. İyi tamam, birazcık daha bekleyin. Birazcık daha bekliyorum. Hani hastane yoğundur diye düşünüyorum, radyoloji. Demek ki gelen hastaları sırayla okuyor. Fethiye'de diyorum kan sulandırıcı veriyorlar hastane. Problem yok pıhtı da varsa aklımca. Ondan sonra neyse tekrar yarım saat geçti gittim. Ondan sonra çıkmadı mı? Dedim niye çıkmıyor bir saattir? Benim hastam acil bir hasta dedim. Hani acil hastaları daha ön plana almıyor musunuz? İlk başta yarım saat diyordunuz. Aha şimdi dedim bir saat oldu. Hanımefendi internette sorun var, yığılma var. Dedim ne alakası var dedim, internette yığılma varsa ben radyolojiye ineyim dedim. Alayım o zaman, hani siz çok yoğunsunuz. Hak veriyorum. Ondan sonra personel indiremiyorsunuz. Yok dedi, öyle değil. Nasıl ya dedim. Dediler ki bu dediler ee, biz İstanbul'dan geliyor hani rapor. Neden dedim? Ha neden İstanbul'dan geliyor? Dedi böyle böyle işte dedi, makinayı dedi biz kiralıyoruz falan diye söyledi. Ondan sonra İstanbul'dan da dedi şey geliyor. Rapor sonucu geliyor. Yani çekilen M R'lar, tomografiler oraya gidiyor. Ve internette bayram sonrası olduğu için korkunç yığılma var. Yemin ediyorum size biz gece işte on bir buçuk on iki civarlarında gittik. Sabahın sekizinde internetten rapor okunması geldi. O ara hani niye mızırdamıyorum? Biz uykusuzuz, perişanız, sonuç gelmiyor, pıhtı mı var, ne var, o stres ve şey gerçekten anlatmaklarla ifade edemem. Ama Şeye kızmıyoruz yani o ara. E, Fethi iyi. Uyuyor işte, uyanıyor, soruyorum. Sıkıntı var mı içinde, ağrı, bir baskı, şu bu. Yok yok iyiyim diyor. Konuşuyoruz normal. Ondan sonra bir de zaten oturacak yer yok, hiçbir şey yok. Neyse uzatmayayım. İlgi alaka güzel. Fakat hakikaten he, oturacak yer yok derken ben bunu hastaneyi kötülediğim amaçla söylemiyorum. Acil bölümündeyiz herhalde yani şimdi bütün herkesin orada çay kahve içecek gibi oturacak yerin olması normal ama bizler hakikaten çok yorulduk. Bir de kalabalıktık işte. Fethi'nin ailesi, bizim ondan sonra burada olan Uğurgil falan filan işte Tayfun, Tutkucan derken hepimiz çok yo- yoğunuz. Ondan sonra neyse efendime söyleyeyim. Sabah oldu, Fethi'nin şeyi geldi ve kocaman ana damarda bir pıhtı. Şu fırına bakacağım şimdi, ara veriyorum. Pofidik pofidik olmuşlar, daha pişmemiş ama. Arkadaşlar şimdi bu olayı bu şekilde bırakıyorum. Şimdi ikinci bir konuya geliyorum. Fethi, ben uzatmıyorum zaten diğer videolarımda bunların hepsi detaylı bir şekilde anlatıyorum. İzleyin lütfen. Şimdi palyatif doktoruyla böyle konuşuyoruz işte G B M'leri, beyin tümörlerini, şunları bunları. Dedi ki doktor, G B M denilen beyin tümörleri yani kanserler içinde, özellikle tabii ki beyin tümörleri içinde korkunç derecede agresif. Ondan sonra hatta bunların I D H what type biliyorsunuz G B M'ler de kendi alanında üçe ayrılıyor. Bunları çok çok eski videolarıma dönerseniz her şeyin en detayı var. Tutku BiLGi kanalı YouTube'da. Ondan sonra neyse ben tuttum bu sefer şey yaptım. Ee, neydi onun adı? Palyatif doktorla konuşuyoruz. Peki dedim hani işte böyle beş yıl on yıl işte nüksetmeyen G B M'ler için ne diyorsunuz dedim. Dedi ki mümkün değil dedi. Yani tıbben görülmüş bir şey değil dedi. Ama dedim bunu dedim benim dedim YouTube kanalım var. Abonelerim de işte Instagram'da şunda bunda insanlar özelden yazıyorlar. Hani onlarla özel olarak da konuşuyoruz. Bakın dedi. Şimdi dedi aynı şeyden bahsetti. M R'ları dedi, tomografileri dedi. Ondan sonra şeyden, e, şimdi bunu söyleyeceğim. Ondan sonra patoloji bölümünü anlatacağım. Şeyden dedi götürüyorlar dedi. İşte anlaşma oldukları şirket İstanbul'a gidiyor dedi. Çekiyoruz bunları dedi. Misal dedi. İstanbul'a gidiyor. Oradaki radyolog dedi en ufak bir hata yaptı ya da o gün çok yoğun bir es geçme oldu dedi. Tümörü dedi. Ondan sonra yorumlamasını, rapor yorumlamasını daha farklı yapabiliyor dedi. İkinci bir şey de dedi. Şimdi patolojiye dedi bunlar dedi. Böyle biz dedi kaset diye nitelendiririz dedi. Cerrah ameliyat yapar. Ameliyattan sonra bunları kasetlere koyar. Ondan sonra işte bir kaset, beş kaset, üç kaset her neyse tümörün büyüklüğüne göre değişir dedi. Radyolojiye gider dedi. Şimdi bu dedi o kadar ilginç bir hücre yapılarına sahiptir ki bu tümörler. Diğer kanser tipleri için de hasbelkader bu geçerli. Ama dedi Ondan sonra şimdi patoloji onu dedi. Mesela şimdi şu şekilde bir numune, öyle örnek veriyorum. Hepimizin anlayacağı. Doktor da bana kendi anlayacağım dille anlattığı için neticede bu bizim branşımız değil. Anlamamamız kadar doğalı da yok arkadaşlar. Mesela şöyle bir materyal içinde patolog dedi. Şöyle bir çubuk ya da işte kaşık da ne dersen de ondan bir miktar alıyor ortadan, sağdan, soldan. İşte e, mikroskop altında inceliyor. Ondan sonra nükleer boyanma dediğimiz bir özel e, solüsyon diyeyim ben. Onu döküyor. İşte tekrar inceliyor onu. İşte diyor ki hücre yapılarını falan e, hepsini mikroskop altında inceliyor. E, raporunda şunu yazıyor. Diyor ki işte e, derece üçten derece dörde geçmek üzere olan şu kadar yüzde elliden fazla nükleer boyanma, işte P on altı ekspresyon kayıpları ya da işte P elli üç e, protein kaybı gibi gibi işte raporlara yazıyor, gönderiyor. Mesela diyor ki orada diyor belki diyor G B M tarzına geçmek üzeredir diyor. Aldı. Ama diyor şu taraftan alsaydı diyor. Orada diyor belki diyecek ki diyor derece üç diye nitelendirecekti diyor. Bu derece üçün de aralarında bil-, bilindiğim kadarıyla bölünmeler var. Mesela derece üç astrositom, e, mesela de-, derece dört astrositom da var. İlle glioblastoma multiforme olarak da değil. Mesela e, astrositom hücreleri, konudan konuya atlamak istemiyorum ama e, beyinde e, sinir hücrelerini destekleyen glial hücrelerin yıldız şekline benzeyen hücrelerden kaynaklı olduğu için astrosit adını almışlar. Neyse, bu şekilde de olabilir diyor. O yüzden diyor e, bazen tanıda diyor böyle sapmalar olabiliyor diyor. Burada diyor patoloğun hatası yok diyor. Çünkü gerçekten de şimdi mantık olarak da düşünüyorum. Evet, keşke öyle olsa. İnşallah öyle olur. Ama şimdi e, kadın veya adam patolog elli tane, altmış tane, yüz tane, iki yüz tane mentali inceliyor. Bu bir de sadece patologların kanser incelediğini düşünme. Bilimum birçok materyali inceliyor. Mesela ben alınıyor, beni gönderiyor. Diyor ki buna bak diyor. Ondan sonra atıyorum bir şey alıyor, gönderiyor, buna bak diyor. Yani birçok şekilde yoğun. Bunlar da haklı. Yani teker teker ortadan, sağdan, soldan, her taraftan alıp da bir e, tümör incelemesine girilmesi tabii ki çok çok iyi olur ama e, bunu dedi. Bunu özellikle de belirtiyorum. Hani ben gerçekten doktorlara konuşum. Yoksa diyor G B M diyor mümkün değil diyor. Hani üç beş yıl diyor. Ondan sonra tamam dedim. Yani çok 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 nadir bir şekilde diyor nüksetmemesi olur diyor. Yani olağan dışı nadir diyor. Ben karşılaşmadım diyor. Ondan sonra acildeki doktorlar karşılaşmadım biz diyor. Onların hepsiyle bu konuları konuştuk. Fethi, birazcık sağ tarafına yat. Dönme tatlım. Heh. Be- belin ve sırtı biraz dinlenmiş olsun en azından.
Heh. Ondan sonra neyse, yani sağlık konusunda da birçok e, sistem şu bu var. Bir de şimdi özellikle beyin tümörlerinde şunu belirtiyor. İşte diyor ki beyin tümörüm diyor şuradaydı diyor. Navigasyon, <laughs> nörovagasyon denilen bir aletle diyor cihazla temizlenen. Hayır, günümüzdeki hemen hemen bütün beyin tümörü ameliyatları ya da beyinle ilgili başka bir sistemler nörovagasyon denilen e, özel cihazlarla ameliyat ediliyor. Bakın bunları çok eski videolarıma dönerseniz çok çok detaylı anlatımlar var. O yüzden çok eski videolara dönün lütfen. Orada Fethi'nin ameliyatı olduğu, kafasını kocaman sargılarla, tentürdiyotlarla olduğu zamanlar da var. Yani bunu paylaşmak istedim. Neden? Benim bir tane çalışırken, hatta buna benzer bir hikayemiz var. Çalışırken bir müşterimin eşi polis memuru. Çok da sevdiğim müşterim. Allah razı olsun. Dürdane abla gibi falan bilmiyorum izlerler mi bunları. Gerçekten çok sevdiğim insanlardır. Hanımefendi, hakeza hanımefendilerdir. Ondan sonra işte e, konuşurken böyle Fethi'nin işte ikinci nüksü oldu falan filan. Ya dedi benim eşim de beyin tümörü dedi geçirdi, vefat etti. Niye dedim? Hani nasıldı tümörü? Ya dedi <clears throat> sabahları kalktığında dedi, gece uyandığında müthiş bir baş ağrısıyla uyanıyordu dedi. Nöroloji uzmanına gitmiş. Polis memuru, Allah gani gani rahmet etsin kardeşim, abim. Ondan sonra gitmiş, e, işte M R çekiyorlar, tomografi, M R çekiyorlar, her ikisine çekiyorlar. Hiçbir şey yok diyor, tertemiz diyor. Tamam diyor, ondan sonra migrenden şüphelenim işte, buna migren ilaçları, ağrı kesiciler falan verip gönderiyorlar. Adamcağız ameliyat da ol-, olamadığı için, hiçbir şekilde hani müdahale olmadığı için altı ay sonra beyin iç basınçtan dolayı vefat ediyor. Ve beyin tümörü. Nasıl olur dedim, nasıl anlamazlar dedim, çok şaşırdım. Hani mantık olarak şimdi baş ağrısı yapacak kadar tümör büyümüş. Tomografi çekiyorsun, M R çekiyorsun. Nasıl anlamıyor bunu doktorlar görüyor. Ben bile bugün bir M R gördüğümde orada tümörün olup olmadığını, bir beyin tomografisini gördüğümde orada tümörün olup olmadığını çok rahatlıkla anlarken nasıl dedim bunu anlamıyor radyoloji ya da beyin cerrahi, nöroloji her neyse. Bilmiyorum falan dedi kadıncağız da böyle zaten üzgündü. Neyse konuyu kapattım. Bunu öğrendim işte. Hatta ben bunu bilmiyordum. Allah biliyor ben her hastanede radyoloji uzmanı var sanıyordum. Medikana'daki Kaan Hoca'yı da bunaltıyordum. Şöyle bunaltıyordum. Şimdi aklım sıra biz bunun detayını Tutkucan falan da makine mühendisi olduğu için neticede bu cihazları onlar yapıyorlar. Ondan sonra oğul, hocam diyordum lütfen diyordum ben hasbelkader anlıyorum. Hani yanlış anlamayın. Bilgisayarı bana da çevirin ben de bakacağım. Tomografi ya da M R sonucuna. Biz genelde ilaçlı M R çekiniyorduk. Ondan sonra Tutkucan da bakıyordu. Doktor işte bize kalem alıp bakım yok işte boşluk falan filan pişman diye iyice izah ediyordu. Öyle arkadaşlar ben buna olağan dışı şaşırdım. Hani Çok da şaşırdım, üzüldüm de. Ben şimdi İstanbul'daki kendi hastanemin bünyesindeki bir radyolog olmadan ben oradaki İstanbul'u Türkiye çapında dünyanın hastanesine vermişlerdir. Tamam, bir tane doktor yoktur muhakkak ama olsun, kaç tane şey bakıyor, hata yapma riski var. En azından bir tane hastanede e, bir radyolog, iki radyolog her neyse değerlendirir ya da şöyle de bir şey olabilir. Mesela e, radyolog değerlendiriyor, rapor çıkarıyor. Atıyorum oradaki istem yapan beyin cerrahı ya da nöroloji uzmanı ya da hangi bölümde sıkıntı varsa uroloji, işte iç hastalıkları neyse o da bakıyor. Yani onun gözünden kaçtıysa yorgunluktan öbürünün gözünden kaçmaz. Ben buna çok şaşırdım. Hatta Sağlık Bakanlığı'na da bu konuda ya niye böyle yapıyorsunuz diye, hani ucuz da olsa bana ne ucuzundan pahalılığından, bir de pahalı da olsa ucuz da olsa beni hiç ilgilendirmez. Tamam, nadir de olsa böyle vakalar var mı? Var. Ben evham yaptım. Bu konuda da hepinize söylüyorum. Bu hususta dikkatli olun lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.